Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoya geçmeden önce hepinize çok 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 büyük bir teşekkür etmek istiyorum. 20.000 aboneyi böyle geride bıraktık. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda nasıl bir video tarzı olacak? Bu videoda sohbet muhabbet yapacağız. Sizin bana Instagram'da bir post paylaştım biraz önce. Bir saatte 500-600 tane soru geldi. Hepsine bakamadım. Ama içlerinden böyle yanıt vermek istediklerimi seçtim. Size de yardımcı olacak. Benim hakkımda hem daha çok bilgi öğreneceksiniz. Hem de değişim programıyla, değişim öğrencisi olmakla ilgili sorular var burada. Hemen bilgisayarımdan böyle soruları ben seçtim. Onların da küçük küçük screenshotlarını aldım. Şimdi oradan teker teker okuyup şey yapacağım. Hatta videonun şu tarafına bir yerine de koyarım soruyu yazan kişiyi. İlk sorudan hemen başlayalım. Şöyle tutayım da bari yere bakıyor gibi olmayalım. Melif Ben diye biri sormuş. İnşallah adını yanlış okumamışımdır. Ailen Amerika'da okumana ne dedi? Tepkileri nasıldı yani demişler. Bu sorunun cevabı çok komik olacak. Arkadaşlar bir gün ben evde oturuyordum, tamam mı? Koltukta oturuyordum. Sonra ablam bana mesaj attı. Bekir bir görüşelim dedi. Ondan sonra açtım telefonu. Konuşuyoruz biz. Bekir Amerika'da okumak ister misin dedi. O da internetten görmüş. Ben de tabii o abla okumak isterim dedim. Yani herkesin hayali sonuçta. Ben hiç ciddiye almadım. Böyle ablam işte sonuçta diye geçiştiriyordum. Ondan sonra böyle sınavlarından falan bahsetti bana. Bu işte girdiğim, katıldığım programın sınavlarının olduğundan bahsetti. Oraya gitmek ister misin falan dedi. Lan ben de ciddiye almaya başladım yavaş yavaş. Ondan sonra gittim babama sordum. Baba dedim Amerika'ya okumaya gidebilir miyim dedim. Babam dedi git oğlum. Yani git dedi. Yani kendi hayatını kendin çiz dedi. Hiçbir şekilde beni zorlamadılar. Yani hiçbir şekilde ben onları zorlamadım. Yani sanki bakkala ekmek almaya gönderiyormuş gibi. Baba Amerika'ya gidebilir miyim? Git oğlum dedi bana. Gittim işte, şu anda buradayım. Böyle çok değişik bir anı oldu. Çok değişik bir şekildeydi. Sorduğun soru için teşekkür ederim. İkinci soru. Öykü Seydak. Şeyda sanırım, bilmiyorum. Sevgilin var mı demiş. Sevgilim yok. Üçüncü soru. Bersu sormuş. Yurt dışında yaklaşık ne kadar para gidiyor? Yani senin giderlerin ne kadar tutuyor? Mesela yuvarlama bir şey demişsin. Arkadaşlar kesinlikle bu sorunun cevabı sizinle doğru orantılı. Yani siz ne kadar harcama yaparsanız o kadar gider. Hatta şu an bavul toparlama mevzusu falan oluyor. Ben de yani yakın, artık gitmeye yakın olduğum için aldığım teknolojik eşyaların kutularını falan şey yaptım. Mesela buradan AirPods aldım. Mesela MacBook, yeni bir tane bilgisayar aldım. Bu fiyatlar kesinlikle sizin neler istediğinize, ihtiyaçlarınıza göre şekillenir. Mesela ne bileyim bir tane arkadaşımız çok fazla şampuan kullan. Şampiyon neydi lan, unuttum vallahi unuttum. Şampiyon, şampan herhalde. Şampan, hani başımıza şey yaptığımız şey var ya. Vallahi unuttum. Şampuan, aynen.
Şampuan çok fazla kullanmak isterse 4-5 tane şampuan satın alır. Yani bu kesinlikle sizin harcadığınız, sizin isteklerinize göre şekillenir. Ama şöyle bir ortalama bir şey söylersem burada telefon hattınızın olması zorunda. Yani telefon faturalarınızı ödemek zorundasınız. Sadece telefon faturası var. En ucuzu da 35 dolar diye biliyorum. Okula da en az bir 15 dolar falan aylık gider yani. Yaklaşık bir 50 dolar falan aylık harcamanız gerekiyor telefon faturalarınız dahil. Onun dışında işte yaptığınız size gerekli olan şeylere göre bu fiyat değişebilir.
Mesela bunları alırsanız gidip bayağı bir kazık yersiniz.
Üçüncü yok dört, aynen dördüncü soru. Manolya sormuş. Manolya sormuş. Amerika'da en sevdiğin yemek, abur cubur vesaire şey ne demiş. Arkadaşlar bu Amerikan yemeği değil, bu Meksikan yemeği ama gerçekten tadı çok güzel. Taco var. Böyle şey gibi böyle yuvarlak bir tane ekmek var. Ekmeğin arasına marul, et, işte domates, salata gibi bir sürü şey koyuyorsunuz. Böyle dürüyorsunuz. Taco Bell böyle yiyorsunuz. Tadı gerçekten çok güzel. Yani o konuda bunu seviyorum. Sorduğun soru için teşekkür ederim. Diğer bir soruya gelelim. Erdem ileri sormuş. Bilmiyorum bu bazı kişilerde mi oluyor? Kanka DM engelini açarsan güzel olur. Direkt iletişime geçemeyince kötü oluyor yazmış. De benim öyle DM falan kapalı değil. Çünkü bana günde 100 kişi mesaj atıyor. Kapalı olsa onlar mesaj atamazdı. Bilmiyorum bazı kişilerde kapalı mı gözüküyor veya onlar atmasını mı bilmiyor bilmiyorum. Evet, hemen diğer bir soruya geçelim. Eray Başar sormuş. ABD'ye giderken Türkiye'de İngilizce dersi aldın mı? Yoksa orada mı geliştirdin ya da orada mı? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'de ne kadar ders alırsanız alın. Bu aldığınız ders sizi yani kesinlikle buradaki aldığınız dersle oradaki aldığınız ders arasında çok büyük fark olacak. Çünkü burada yerinde geliyorsunuz ve burada öğreniyorsunuz. Ama Türkiye'de öyle olmayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de ben özel dersler almadım. Bir iki hafta sanırım özel ders almışımdır. Aynen 1-2 hafta falan özel ders almıştım. Ama Türkiye'de aldığım İngilizce dersi burada kesinlikle hiçbir şekilde geçerli olmadı. Türkiye'de aldığınız İngilizce dersleri sadece girdiğiniz sınavlarda sizi yüksek tutar. Buraya geldiğiniz zaman buradaki atmosferi, buradaki ortama girdiğiniz zaman gerçekten olaylar çok değişik. Burada aldığınız İngilizceyi Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsınız. Tabii kesinlikle %100 İngilizce konuşmuyorsanız. Hemen diğer bir soruya geçelim. Aleyna sormuş. Aleyna. Hangi takımsın demiş. Arkadaşlar takım tutmuyorum ama abim Galatasaraylı. Abim Galatasaraylı diye ben de Galatasaraylıyım. Bir tane oyuncu sorsanız onu bile bilemem. Bir tane Schneider vardı. Bir de Alex de Souza mı ne vardı? Küçüklükten böyle topladığımız kartlardan falan onlar vardı bildiğim kadarıyla. İnşallah doğru söylemişimdir. Diğer bir arkadaşımızın sorusuna geçelim. Andogushan sormuş. Oğuzhan sormuş. Pardon kanka, adını yanlış okudum.
Domuz etini nasıl ayırt ediyorsun ve ırkçılık yaşadın mı demiş. Kesinlikle et yerken çok dikkat ediyorum. Mesela bir etli pizza hayatım boyunca buraya geldiğimden beri yemedim. Sürekli peynirli veya tavuklu pizza yedim. Tavuk da et ama o tavuk işte, o domuz değil. Bir de marketlere gittiğimiz zaman kesinlikle işte bu ne bileyim inek etidir, bu tavuk etidir denilen şeylerden ailem özellikle satın alıyor. Yani o şekilde ayırt ediyorum. Hemen diğer bir soruya geçelim. Aleyna tekrardan sormuş. Türkiye'de hangi şehirde yaşıyordum demiş. Türkiye'de Nevşehir'de kalıyordum. Nevşehir. Biraz da şu taraftan mı baksam, boyun vardı. Amerika'ya gideceğini duyduğunda ilk ne hissettin? Ya bugün o gün çok güzeldi, tamam mı? Bir gün yine ben evde koltukta oturuyordum. Sürekli koltukta oturuyordum zaten. Oturacak başka yer yok. Her neyse ben oturuyordum. Sonra benim onayım geldi. Ailemin kabul ettiğinin onayı geldi. Maili bir açtım böyle. Ailemin tüm bilgileri böyle tüm özgeçmişi, sicili falan hepsi o mailde duruyordu. Gerçekten çok mutlu oldum. Ben nereye gittiğimi öğrenemedim. O kadar fazla bir şeydi ki bir de her şey İngilizceydi. Her şey İngilizce gelmişti. Ben hangi eyalete gittiğimi bile anlayamadım. Bir baktım eyalet Kaliforniya yazıyor. Ya dedim şaka mı falan mı yapıyorsunuz? Şaka falan mı yapıyorsunuz? Sonradan öğrendim. 1-2 saat sonra işte her şeyi okuduktan sonra Kaliforniya'ya geliyormuşum. İşte hayal gibi bir gündü. Gerçekten çok mutlu olmuştum o gün. Saat sabah 10 gibi falan öğrenmiştim. Simay sormuş. Türkiye'ye geri dönmeyi düşünüyor musun? Türkiye'ye pardon. Türkiye'ye geri dönmeyi düşünüyor musun? Türkiye'ye geri dönüyorum arkadaşlar. Türkiye'ye geri dönmeyi düşünsem de düşünmesem de geri dönüyorum. Ama Türkiye'yi artık özledim. Cidden artık annem, babam, arkadaşlarım, yemekler, ortam, atmosfer falan onları özledim. Yani artık belli bir zamandan sonra da Amerika bıkkınlık veriyor. Sıla sormuş. Dersler zor mu? Bu soru yine çok fazla sorulan bir soru. Arkadaşlar dersler zor olsa bile zor değil. Yani nasıl? Sadece 4 tane dersim var bak. Bir dönem boyunca 4 ders, diğer dönem boyunca da 4 ders. Yani Türkiye'deki gibi benim 14-15 tane dersim yok. Sadece 4 tane dersim var. Bunlarda sınav olmuyor zaten. Sadece yaptığım ödevlerle not alıyorum. O yüzden dersler bana o kadar zor gelmiyor. Bir de buradanın müfredatı Türkiye müfredatına göre gerçekten çok basit. Sadece İngilizce sorunlarınız oluyor. O da nasıl oluyor? Mesela matematik sorusu geldiği zaman sadece sayılar varsa çözebiliyorsunuz. Ama bir fizik sorusu geldiği zaman orada İngilizce yazılar geçtiği için içerisinde orada zorlanabiliyorsunuz. Çünkü hiç görmediğiniz şeyler karşınıza çıkacak. Hiç görmediğiniz kelimeler karşınıza çıkacak. Bunları da sıfırdan bebek gibi öğrenmeniz gerekiyor. Yani ben tak diye 11. sınıfta başladığım için fizik öğrenmeye. Fizik soruları basit ama İngilizce cümleler zor. O yüzden gelmeden önce eğer sürekli burada kalmak gibi bir düşünceye girdiyseniz, sürekli Amerika'da yaşamak gibi bir düşünceniz varsa bu tür şeylere dikkat edin. Daha önceden Türkiye'den hazırlıklı olarak öğrenin bunları. Irmak sormuş. Nasıl başardın Amerika'ya girmeyi? Çok merak ediyorum. Bilmiyorum bu soruyu alay olarak falan mı sordun? Çünkü Yorumlarda bir sürü arkadaş yazmış. Nasıl başardın? Sen çok şanslısın, çok şey falan demişsiniz de. Arkadaşlar bu işin gerçekten şans ile hiçbir alakası yok. Ben gecemi gündüzüme kattım buraya gelebilmek için. Ben bazen hiç uyumadan ders çalıştığım günleri hatırlıyorum veya saat 2'ye alarm kurup 2'den sabaha kadar okula kadar ders çalıştığım günleri hatırlıyorum. Hatta o dönemler çok zorlu dönemlerdi. Ramazan ayıydı. Çok iyi, iyi hatırlıyorum. Ramazan bayramıydı. O gün belki hayatımda yaşadığım en zorlu dönemdi. O akşam çok zorlu bir akşamdı. O gün de işte burada okuyan öğrencilerin ne kadar mutlu olduklarını gördüm. Dedim seneye ben de orada olacağım dedim. Evet ve buraya geldim. Ramazan bayramında burada çok mutluydum. Her şey çalışmaya bağlı arkadaşlar. Allah ne diyor? Çalışana veririm diyor. Şans diye bir şey yoktur. Daha önceki videomda söylediğim gibi arkadaşlar bazıları yoruma yazıyorlar. Coğrafya kaderdir, coğrafya kaderdir. Arkadaşlar coğrafya kader falan değildir. Bizi sorguya çekerken aynı sorular ve aynı düzey üzerinden çekseler tamam coğrafya kaderdir diyebiliriz. Ama bizi ileride öldükten sonra sorguya çekerken herkese kişisel sorular sorulacak. Yani neyiniz varsa ona göre sorular sorulacak. Coğrafya kaderdir. Tamam coğrafya kader diyebilirsiniz. Ama bence biz bana göre 1-0 geride başlıyoruz. Belki ileride öldükten sonra Allah bize sen neden işte sünnetlerini kılmadın diye soracak. Ama bu aynı şeyi belki Amerikalılara sormayacak. Neden? Çünkü Hristiyan bir yerde büyüdüler. O kadar fazla dinle alakalı bir şey duymadılar. Türkiye'de sürekli günde 5 vakit ezan okuluyor. Bence bu şeyi sadece dünyevi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bunu ahiretsel olarak da düşünün. Öyle yorum yapın. Bence hepimiz için daha güzel olacak diyorum. İnşallah güzel bir cevap vermişimdir. Hemen diğer bir soruya geçelim. İrem sormuş. En sevdiğin aktivite ne demiş? Bu soruyu sorarken bunları da yanıma çektim. Hatta bunu yapıyordum. Tek başıma kişisel olarak en sevdiğim aktivite Rubik küpler yapmak. Hatta şunu da şuraya koyayım. Şöyle göstereyim. Bunları buradan aldım. Bu 3x3. Bunlar Türkiye'de var. Türkiye'de ben o kadar fazla küp bulamadım. Türkiye 15-16 çeşit küp bulabildim ama Amerika'da gerçekten dünyada olan tüm küpleri bulabilirim ve buradan Türkiye'ye giderken bir sürü küp satın aldım. Bunu mesela yapmamışım. Bir de bu çok hızlı bir küp. Yani yarışlarda kullanılan küpler var burada. Tamam. Çok fazla da şey göstermeyelim yani. Sonra şunu da göstereyim. Bu 5x5. Yeni küpler geliyor. Böyle 7'lisi 8'lisi falan geliyor bunların. Bence en sevdiğim aktivite Rubik küp yapmak. Hemen son iki sorumuz kaldı. Onlara geçelim. Emre Yurci sormuş. Tekrar döndükten sonra yurt dışında yaşama kararın var mı? Yoksa ileride de olur mu yazmış. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben Türkiye'de aldığım samimiyeti, Türkiye'de bulduğum samimiyeti Amerika'da bulamadım. Yani ileride bilmiyorum, buraya gezmek için gelebilirim, işte böyle bir ay tatil yapmak için, buradaki arkadaşlarımı görmek için gelebilirim.
Ama ileride burada yaşayacağımı düşünmüyorum ya. Burada bir işim olabilir ama ileride Amerika'da yaşayacağımı düşünmüyorum. Şöyle düşünüyorum. Buraya gelmeden önce bazı insanlar gibi, yani bana eğer sorsanız para saadet getirir mi deseniz bence getirir derdim. Yani milyarlarca dolarınız olsa zevkten kudurursunuz ya. Yani o derece olarak düşünüyorum ama buraya geldim. Benim burada bir sürü arkadaşım var. İşte evi olan, Porsche'si olan, hatta onlarla gezdik. Çoğu zamanımı zaten onlarla geziniyorum. Paraları var ama para saadet getiriyorlar mı? Mutlu değiller arkadaşlar. Bence mutlu olmamız için bizim kendimizden aşağı bakmamız gerekiyor. O arkadaş bakıyor kendinden yukarıya. Biz bakıyoruz Amerika'ya. Amerika bakıyor daha yükseğe. Yani bu hiçbir şekilde durmuyor. O yüzden bence elimizdekilerle biz artık bir şey yapmaya başlamamız gerekiyor. Kontrolü elimize almamız gerekiyor bizim ülke olarak. Son sorumuz. Emin sormuş. Ehliyet alabiliyor musun demiş. Arkadaşlar burada ehliyet, eğer bir değişim öğrencisi olarak geliyorsanız ehliyet alamazsınız. Çünkü ne elektrikli bir şey kullanabilirsiniz ne elektrikli bisiklet bile kullanamazsınız. Hiçbir şey kullanamazsınız. O yüzden buraya değişim öğrencisi olarak geliyorsanız ehliyet alamazsınız. Ama değişim öğrencisi olarak gelmiyorsanız 16 yaşından sonra burada ehliyet alabilirsiniz ki ben de 17 yaşındayım. Ehliyet alabilecek yaştayım burada. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. İlk yarım saat içerisinde tüm herkesin sorularına cevap vermeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Unutmayın.